Selamünaleyküm sevgili dostlar. Dün bir şura düzenlendi. 8. Aile Şurası. Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle beraber düzenlenen şurada toplumun temel esasta bulunan ahlaki sorunları ele alındı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bu sorunlardan bahsederken evlenme yaşının kendi toplumumuz dahil nedenli yukarıya çıktığından bahsetti. Şimdi bu konuşmayı bir hatırlayalım. Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı bu konuşmayı bir hatırlayalım. Buyurun.
İnsan daha fazla içine kapanmış, toplumdan daha fazla kopmuştur. Bunun olumsuz etkilerini çok geniş bir alanda hep beraber görüyoruz. Evlenme yaşı kendi toplumumuz dahil sürekli yükseliyor. Boşanma oranları her geçen yıl daha da artıyor.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı konuşmada da benim de beyan ettiğim gibi evlilik yaşının nedenli yukarıya çıktığını gözler önüne seriyor. Ve daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız hem LGBT bireyler hem bu temel ahlaki konularda direniş gösterenlerin en küçük bir eleştiriyi dahi katlanamadıklarını, susturmaya çalıştıklarını, ellerinden gelen bütün baskıyı yaptıklarını hem ekonomik hem de siyasi olarak bir kapana almaya çalıştıklarını da izah ediyor. Buyurun onu da bir hatırlayalım. Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını dinleyelim.
En küçük eleştirilerin dahi susturulduğu, itiraz edenlere adeta hayat hakkı tanınmadığı, insan fıtratını ve ailevi değerleri savunmanın imkansız hale geldiği, tepki gösterenlerin ekonomik, siyasi ve diplomatik olarak baskılandığı, hasılı bir avuç azgın azınlığın milyarlarca insanı esir almaya çalıştığı küresel bir zorbalıkla karşı karşıya.
Evet. Cumhurbaşkanımızın bu söylediklerini duyduk. Burada bir beis yok. Bizde yalan dolan hiçbir şey yok. Cumhurbaşkanlarımızın söylemlerinin üzerinden gidiyoruz. Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. Şu ara çalışmış, alkışlıyor millet Sayın Cumhurbaşkanımızı orada. Cumhurbaşkanımızın söylemleri bizim kalbi olarak söylemek istediklerimiz. Allah ondan razı olsun. Birebir bizimle beraber ölçüşen, bizimle beraber örtüşen bir liderimiz var. Bunda sıkıntı yok. Şimdi liderimiz bu şu anda bu konuşmayı yaparken karşısında alkış, kıyamet, tufan koparken bir broşür yapılmış.
El broşürü ve bu broşür Türkiye Yüzyılında Ailemiz ve İstikbalimiz başlığı altında basılıyor. Ve burada hemen bir alt satırda Aile Hukuk Kurumları Arası İşbirliği Komisyonu diye aşağıda kişiler belirtiliyor. Moderatör, bakanlık moderatörü, raportörler ve komisyon sunumcuları. Hepsi, birazdan o broşürü sizlerle paylaşacağım. Orada sıralı. Ve o broşürde en altta işte komisyon başlıkları diyor. Ve bu komisyon başlıklarında lütfen ikinci başlığa dikkat edelim. Buyurun, broşür karşınızda. Evet, ikinci başlığı gördük. Ne diyor ikinci başlık? Broşürden siz de okumuşsunuzdur. Erken yaşta evliliklerin tespit edilmesi ve önlenmesi. Erken yaşta evliliklerin tespit etmek ve önlemek amacı ile yürütülen çalışmalara, bakın çalışmalar yürütülüyor yani. Bu çalışmalar var. Millet evlenmesin diye çalışmalar var, erken yaşta evlenmesin diye. Tespit etmek ve önlemek amacı ile yürütülen çalışmalara diyor ek olarak. Yetmiyor ya. Yetmiyor. Yani bu milleti asalığa çevirdiler. Bu aile yapısını asalığa çevirdiler. Yetmiyor. Ek olarak yapılacak çalışmalara ilişkin düşünceleriniz ve önerileriniz diyor. Evet Sayın Cumhurbaşkanım. Muazzam tespitlerinizden dolayı tekrar size teşekkür ediyoruz. Evet, bu ülkede ve dünyada gittikçe yukarıya tırmanan evlenmeme, yüksek yaşta evlenme problemi maalesef ve maalesef aile yapılarına zarar vermektedir. O köklü aileleri oluşturamıyoruz. Oluşturmakta güçlük çekiyoruz. Yani adam 40 yaşına gelmiş, bir tane çocuğu var. Hangi köklü aileyi oluşturacak? Hangi kalabalık aileyi oluşturacak? 40 yaşında benim dedemin 10 tane torunu vardı. Evet, bu muazzam bir tespit. Ama şimdi bu tespitinize daha baltalama, ihanet oradan salonun içerisinden yapılıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Konuştuğunuz, bir araya geldiğiniz şu aranın içerisinden yapılıyor. Bu aile şurasının içerisinden yapılıyor. Evet ve daha önceki konuşmalarda, yayınladığım konuşmalarda da söylediğiniz gibi bu konulara en ufak eleştiri getiren büyük bir baskı altına alınıyor. Ekonomik, psikolojik, sosyolojik, siyasi baskı altına alınıyor ve bezdiriliyor hayatından. Biz de bu mücadeleyi yapanlardan bir tanesiyiz Sayın Cumhurbaşkanımız. Ve tıpkı sizin o salonda gördüğünüz ihaneti biz de çevremizde görüyoruz. Bize de baskı yapılıyor. Şimdi şu konuşmamdan sonra belki de işte Abdülhamit Sayın Cumhurbaşkanımıza parmak sallıyor diyecekler. Çünkü bunu daha önce de dediler Sayın Cumhurbaşkanı. Tekirdağ'daki konser olayını ele aldığımızda bana yapmadıklarını bırakmadılar. Ahlat'ta Karşısında savaşa durduğumuz bir sanatçıyı sahneye aldıklarında Hande Yener'i, bunu dile getirdiğimizde bana yapmadıklarını bırakmadılar. Nelerim kaldı, nelerim gitti. Evet Sayın Cumhurbaşkanım, bir ihanete uğruyoruz ve bu ihanet en yakınımızdan geliyor. Allah rızası için bize menfi olarak sahip çıkın, asla ve kat'a demiyorum. Ben kendimi koruyabilecek, kendime sahip çıkabilecek yeti ve kabiliyette bir insanım. Ama bu davaya sahip çıkmak sizin de söylediğiniz gibi boynunuzun borcudur Sayın Cumhurbaşkanım. Herkes ben gibi cesarette ve dirayette olamıyor. Kardeşlerimiz vazgeçiyorlar davadan. Buna bir hal çare Sayın Cumhurbaşkanım.